Cumhuriyet Üniversitesi Suşehri Timur Karabal Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü ile Sivas Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü arasında temel seviye girişimcilik eğitim programının düzenlenmesi konusunda sözleşme imzalandı.
Suşehri Timur Karabal Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü ile Sivas Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü arasında temel seviye girişimcilik eğitim programının düzenlenmesi konusunda sözleşme imzalandı.
Ondan sonra Allah kerim. İstiyoruz.
Rektör Profesör Doktor Faruk Kocacık yaptığı konuşmada bu işbirliğinin genç girişimcilere örnek olduğu kadar Sivas ekonomisine de katkı sağlayacağını belirtti.
Timur Karabal Meslek Yüksekokulu arasında bir işbirliği protokolü yapmış bulunuyoruz. Bu işbirliği protokolü genç girişimcilere iş imkanı sağlayacağı gibi aynı zamanda Sivas ekonomisine de büyük katkı sağlayacaktır. Bu işbirliği vesilesiyle İşkur Müdürlüğümüze ve Yüksekokul Müdürlüğümüze, emeği geçenlere, bunu hazırlayanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Bu protokolü ve bu faaliyetin inşallah gençlerimize, ekonomimize hayırlı katkılar getirmesini diliyorum.
Sivas Çalışma ve İş Kurumu Müdürü Nabi Soysal ise eğitim programına müracaat edecek öğrencilerde aranan nitelikler hakkında bilgiler verdi.
Cumhuriyet Üniversitesi ile Türkiye İş Kurumu arasında ortaklaşa düzenlediğimiz uygulamalı girişimcilik eğitiminin imza töreninde bulunmaktayız. Yani toplam 300 kişiye uygulamalı girişimcilik eğitimi vereceğiz. Bunlar 125 tanesi merkezde, geriye kalan 175 tanesi ilçelerde olacak. Gürün, Kangal, Şarkışla, Suşehri ve Kara ilçelerinde eğitim programlarını düzenleyeceğiz. Kursiyerler günlük 20 lira cep harçlığı kurumu tarafından karşılanacaktır. Artı ayrıca iş sağlığı, iş ve meslek hastalığı sigortasındaki giderlerini kurumu tarafından karşılanacak. Buradaki amaç ilimizdeki işsizliğin önlenmesi, istihdamın artırılması noktasındaki faaliyetler kapsamında yürütüyoruz bu işleri. Girişimci yeteneği olup da herhangi bir mesleki girişimci yeteneği olup da sertifikaya ihtiyaç duyan işsizlerimize yönelik olacak bir çalışma olacak. Bu çalışmanın başarılı geçmesini dileklerimi sunarak rektörümüze teşekkürlerimi sunuyorum.
Konuşmaların ardından iki kurum arasında sözleşmeler imzalandı.
Sağ olun. Hocam.